Göbeğini de okşayayım.
Elimi yap elimi. Bunu elimi yap.
Abi açıldı.
Parmaklarımı da yap.
Daha ne dur dur. Hayır ben yapacağım, ben yapacağım.
Ayakları
Siz mırmırsınız. Bak sessiz değil. Herkes susun.
Hayır, yorgunluk almanın tek bir hilesi vardır. Çek çek. Dur.
Sinir damarı burası burası.
Hadi bir rap yazayım.
Murat devam edin. Meryem sen olduğun yere devam et. Bırak.
Ya sen bırak, sen bırak cahil şey.
Ya bizim işleri
Herkes susun. Çıta bakın çıta.
Konuşma lan konuşma, beynin çakalıyor, sus.
Çekmiyor ki.
Sıdık abinin kereleri.
Ya kesin var çek versen var ya.
Hadi yeter hadi. Kapat. Sen kendi kuşunu çekiyorsun şerefsiz köpek. Kapat yeter kapat.
Diğer parolan altmış iki altmış iki olmasın mı?
Bir bir iki iki.
Satar yaz. altmış iki altmış ikiye gönder.
Ay. Ali kapat hadi.
En güzel kim masaj yapıyor?
Kuşunu çekiyor ya.
Tamam. Yeter yeter yeter. Telefonu getir bakayım.
Sinirin boşaldı mı?
Telefon getir telefonu.
Boşaldı mı sinirlerin?
Ali telefonu ver hele.
Şş, sinirlerin boşaldı mı?
Öf ellerim hep pis kokuyor Sıdık abi.
Ya sus tamam.
Ne ya?
Ali telefonu ver. Meryem telefonu alsana.
Zeytin kokusu.